Merhaba, evreni anlamak için kullandığımız en güçlü iki yöntem, yani bilim ve din, tarih boyunca neden bu kadar sıkı bir kavgaya tutuştu hiç düşündünüz mü? Gelin Bertrand Russell'ın penceresinden bu büyük boşanmanın hikayesine bir bakalım ve bu efsanevi mücadelenin en kritik anlarını beraberce yeniden keşfedelim. Hazırsanız başlıyoruz.
Tamamdır, hadi hemen konunun kalbine inelim. Russell diyor ki, aslında bütün çatışma, gerçeği ararken izlenen bu iki taban tabana zıt yöntemden kaynaklanıyor. Bakın, din genellikle sorgulanamaz, kutsal kabul edilen genel ilkelerle işe başlar ve dünyayı bu hazır kalıplara göre yorumlar. Bilimse tam tersi bir yoldan gidiyor. Tek tek gözlemlerden, somut verilerden yola çıkıyor ve bunları birleştirerek geçici açıklamalar, yani teoriler üretiyor. Yani biri tepeden inme, diğeri ise yerden yukarıya doğru inşa ediyor. İşte bu temel yaklaşım farkı birazdan göreceğimiz bütün o büyük savaşların fitilini ateşleyen şey aslında.
İlk büyük savaş alanı, tahmin edeceğiniz gibi kozmosun ta kendisiydi. Ve bu savaş, insanlığın evrendeki yerine dair binlerce yıllık algısını kökünden sarsacaktı. Gerçekten de her şeyin merkezinde biz mi vardık, yoksa uzayın sonsuz boşluğunda süzülen sıradan bir gök cismi miydik?
Yalnız bu öyle bir gecede olup biten bir devrim değildi. Dünyanın aslında güneş etrafında döndüğü fikri büyük bir yangına dönüşmeden önce neredeyse 2000 yıl boyunca sessizce demlendi. İlk olarak Antik Yunan'da Aristarkos tarafından ortaya atıldı ve ilginçtir ki tıpkı Galileo'nun başına geleceği gibi o da zamanının dogmalarına kafa tuttuğu için dinsizlikle suçlanmıştı. Yani görüyorsunuz, bu kavganın kökleri çok çok eskilere dayanıyor.
Şimdi işin en heyecanlı kısmı da burası. Galileo, yepyeni bir icat olan teleskobu gökyüzüne çevirerek, yüzyıllardır kabul görmüş kutsal metinlerle ve öğretilerle doğrudan çelişen şeyler gördü. Ayın öyle pürüzsüz, mükemmel bir küre olmadığını, tıpkı bizim dünyamız gibi dağları, kraterleri olduğunu kanıtladı. Daha da fenası, kusursuz ve lekesiz olması gereken güneşin üzerinde lekeler keşfetti. Bu, o dönem için Tanrı'nın eserinde adeta bir kusur bulmak gibiydi. Ve tabii ki çok büyük bir tepkiyle karşılandı.
Ve işte sonuç. Engizisyon Mahkemesi, yani kilisenin inanç bekçileri Galileo'yu işkenceyle tehdit edince o da kendi gözleriyle gördüğü gerçekleri herkesin önünde inkar etmek zorunda kaldı. Düşünsenize, dizlerinin üzerine çöküp kilisenin onun için yazdığı bu metni okumak zorunda bırakıldı. Unutmayalım ki sadece 16 yıl önce Giordano Bruno benzer fikirleri savunduğu için Roma'da diri diri yakılmıştı. Baskının boyutunu artık siz hayal edin.
Peki buradan çıkarmamız gereken asıl ders ne? Kurumsal direncin ne kadar inatçı ve ne kadar uzun soluklu olabildiği. Bu basit bir kitap yasağı değil, bilimsel bir gerçeğin öğretilmesinin 200 yıldan daha uzun bir süre boyunca engellenmesi demek.
İyi ama bu savaş sadece gökyüzünde mi yaşandı? Tabii ki hayır. Bir sonraki büyük çarpışma, kavgayı uzak göklerden alıp doğrudan dünyaya, kendi kökenimize dair o en temel soruya indirdi.
Darwin ortaya çıkmadan önce dünyanın yaşı bir sır değildi. Aksine herkesin bildiği net bir bilgiydi. Başpiskopos Ussher, kutsal kitaptaki soy ağaçlarını tek tek hesaplayarak yaratılış için net bir tarih bile vermişti. Milattan önce 4004. O dönemde bütün bilim, bütün bulgular bu daracık zaman çerçevesine sığmak zorundaydı. Aksini iddia etmekse alay konusu oluyordu.
Ve sonra sahneye Darwin çıktı. Russell'a göre Darwin'in yaptığı şey şuydu. Yaşamın gelişimi için ilahi bir müdahaleye, bir tasarımcıya ihtiyaç duymayan, tamamen kendi kendine işleyen bir mekanizma önerdi. Dedi ki, bu üç basit adımı alıp akıl almaz derecede uzun zaman dilimlerine yayın, işte o zaman bugünkü canlı çeşitliliğini açıklayabilirsiniz.
Ve işte Darwin'in çalışmasının en can alıcı, en sarsıcı sorusu da tam olarak buydu. Eğer bu kurallar bütün canlılar için geçerliyse, o zaman biz insanlar da bu sürecin bir parçası değil miydik? Bu fikir, insanın özel olarak yaratıldığı ve hayvanlar aleminden tamamen ayrı ve üstün olduğu yönündeki binlerce yıllık inancı temelinden sarsıyordu. Teoloji için bu gerçekten de çok büyük bir darbeydi. Sadece kutsal kitaptaki yaratılış hikayesiyle çelişmekle kalmıyor, aynı zamanda insanın o eşsiz konumunu ve doğanın her köşesinde görüldüğü varsayılan o iyiliksever ilahi tasarımı da sorguluyordu. Russell'ın ifadesiyle bu en az Kopernik devrimi kadar büyük bir tokattı. Yani insan önce evrendeki merkezi konumunu kaybetmişti, şimdi de yeryüzündeki ayrıcalıklı konumunu kaybediyordu.
İnsanın önce kozmostaki, sonra da doğadaki yeri yeniden tanımlanınca Russell'a göre bilim için geriye tek bir cephe kalmıştı. İnsanın iç dünyası, yani zihin ve ruh.
Russell bu son konuya çok ilginç bir tespitle giriyor. Diyor ki psikolojinin yani ruh biliminin ta kendisi, psişe yani ruh kavramı aslında bilimsel kökenli bir kavram değil. Kökleri çok derinlerde, dinde olan bir kavramdır. İşte bu yüzden bu alanı bilimsel olarak incelemek en zorlu mücadelelerden biri haline gelmişti. Çünkü bilim gözlemlenebilir olanla uğraşır, ruh ise tanımı gereği bunun dışındaydı.
O dönem teolojisindeki kilit fikirlerden biri hem bedenin hem de ruhun zamanla değişmeyen kalıcı bir yer töz olduğuydu. İşte bu anlayış ölümden sonra yaşam, bedenin bir gün yeniden dirileceği inancı ve ölümsüz, tek ve bölünmez bir benlik gibi kavramlara felsefi bir temel sunuyordu.
Gel gelelim modern bilim ve felsefe bu ayrı, değişmez töze dair hiçbir kanıt bulamadı. Aksine bizim benlik dediğimiz şeyin kalıcı bir nesneden çok anıların, düşüncelerin, duyguların bir araya geldiği bir süreç olduğunu öne sürdüler. Yani bilim, makinenin içindeki o gizemli hayaleti bir türlü bulamadı.
Onun yerine makinenin kendisinin ne kadar karmaşık ve hayranlık uyandırıcı olduğunu bize gösterdi. İşte tüm bu çatışma dolu tarihi anlattıktan sonra Russell günümüze geliyor ve şu kritik soruyu soruyor. Peki bilim hayatımızda hangi rolü oynayabilir ve daha da önemlisi hangi rolü oynayamaz?
Ve Russell şu sonuca varıyor: bilim, sahip olduğu tüm güce rağmen sınırları olan bir alandır. Bilim olgularla ilgilenir, yani olağan şeylerle. Kendi yöntemi gereği değerler hakkında, yani neyin iyi, neyin kötü olduğu konusunda bir yargıda bulunamaz. Kısacası bilim bize bir şeyin ne olduğunu söyler ama ne olması gerektiğini söyleyemez.
Ve Russell işte bizi bu son, oldukça kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Belki de bu soru bilimin sınırlarının başladığı ve her birimizin kendi anlam arayışına çıkması gereken yerin tam da burası olduğunu gösteriyor. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.